Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir defter paket açılımı yapacağım. Neden güzel dedim? Çünkü ilk gördüğüm andan itibaren gerçekten çok hoşuma gitti. Bu arada bu ürün bana hediye olarak geldi. Bunu belirteyim. Kahvemi de yaptım ve çok güzel bir şey açacağız. Peki ne? Kahve temalı olduğu için kahvemi yaptım diye kahvemi ekstradan gösterdim. Kalem testinde kullanacağım kalemler bunlar. Bunlar haricinde siyah kalemlerim de var. Onlar da sağ üst köşede. Şimdi bütün defterlerimi o kalemlerimle tek tek deneyeceğim. <clears throat> Kalemlerimi mi deneyeceğim, defterlerimi mi deneyeceğim? <laughs> Cümle karışık oldu baya. Niye hepsini deniyorum? Sayfa kıyaslamanız rahat olsun diye arkadaşlar. Geçen seneki defterini de getirdim Eternal'in. Böylelikle rahatlıkla bakabilirsiniz. Sayfa kalitesinde artma mı var, azalma mı var diğer defterlere kıyasla ne durumda diye. Ben bir süre önce şuradaki ölüm yazısını görmemek için etiketimle kapatmıştım ki zaten sürekli kullanacağınız defterin üzerinde öyle bir yazı görmeniz bilinçaltınız açısından da pek de mantıklı bir şey değil. Her neyse, geçersek en arka sayfadan ben biraz test yapmıştım daha önceden. Şöyle en arka sayfalardan birini açtım. Hatta ayracımın tekini buraya koyayım ki birazdan geri dönüp bakacağımızda kolaylık olsun bizim için. Hepsiyle tek tek hızlıca yazacağım. Hangi kalemin ne olduğunu zaten görebilir durumdasınız. Gerekirse ekrana da eklerim. Diğer defterlere de aynı sırayla yazacağım arkadaşlar.
Burada suyla kullandıklarımızın hepsi kustu. Yani suyla kullanmak için pek uygun değil kağıdı. Ama şurada Faber-Castell'in sulu boya için olan kuru kalemleri var. Yani kuru kalem ama üstüne su yaptığınızda sulu boyaya dönüşüyor. Onlar arkaya geçme yapmadı. Onları sulu olarak kullanabilirsiniz. Onun haricinde Zig'in iki rengi de, Zig değil mi bu? Evet. Zig'in iki rengi de fırça uçlu kaleminin arkaya geçti. Şu Fibracolor'un bizim Türkiye'de en uygun olarak bulabileceğimiz işaretleyicilerden, fiyat olarak bayağı uygun. Yeşili geçti, pembesi odaklanabilirse. Pembesi çok hafif. Eğer hani bir kat daha geçecek olursanız geçecek ama yeşili bayağı bayağı geçti. Çizgilerde zaten hem pembe hem yeşil geçti. Son noktalarında. Şu Caretta'nın kalemi bu geçti. Caretta'nın yeşili geçti ama diğer rengi geçmemiş. Diğer rengi hangisi? Pembe. Parlak pembe olanı geçmemiş, fosforlu olanı. Bunlar da Zig'in normal su bazlı kalemleri. Yine suyla karıştığında geçmiş ama çizgilerde geçirme yapmış biraz şuralarda. Evet, çizgilerde bunlar da geçirme yapmış. Şu da yapmış, şu da yapmış. Şu aradaki neyse o yapmamış. Ha o evet, biraz önce bahsettiğimiz kuru boya. Siyah kalemler ve diğer mürekkepli kalemlere gelecek olursak. Sharpie geçme yapmadı arkadaşlar. Bende altın ve bronz olanı vardı. Lamy geçti. Çizgide de yazmada da geçti. Papermate'in normal tükenmez kalemleri geçmedi. Kaweco geçmiş yine aynı şekilde. Yazı da geçmiş, çizgide geçmiş, karalama da geçmemiş. Şu çok güzel yazmış. Hangisi o bakalım. Faber-Castell'in su geçirmez çizim kalemi. Zaten bu bütün defterlerle uyumlu. Hiçbir defterde kusma yapmıyor.
Kaligrafi kalemi tamamen geçmiş. CD kaleminin geçmesi zaten gayet normal. Artline'ın çizim kalemi su bazlı olan ve Snowman'in su geçirmez olanı yine arkaya geçirme yapmamış ki zaten bunlar dediğim gibi çizim kalemleri olduğu için hiçbir defterde arkaya geçirme yapmıyorlar. AliExpress'in <laughs> tükenmez kalemi. Elimde tükenmez kalem yoktu arkadaşlar, o yüzden onu denedim. O da geçirme yapmamış. Su kullanılmadığı sürece çok küçük geçirmeler yapıyor defterimiz. Peki geçen seneki defterle farkı ne? Hemen geçen seneki defterde de aynı sırayı takip ederek aynı şeyleri yazacağım arkadaşlar. Ops. Geçen sene ben bunu tarih notlarım için kullanıyordum da. Tamam. Şuraya hemen hızlıca aynı işlemleri gerçekleştiriyorum. Bu seneki defter, bu geçen seneki defter arkadaşlar. İkisinin de arkasını çevireceğim. Birlikte bakalım. Şöyle kameraya sığmadığı için kaydırarak bakacağız. Geçen seneki defter zaten suyla direkt bu tarafa bile geçirdi. Su karşısında pek de iyi değilmiş kağıt. Bu seneki de biraz geçirmiş esasında, ben şuraları fark etmemiştim. Biraz fazla geçen seneki. Bu seneki biraz daha az kıyasladığımızda. Geçen sene gerçekten bütün kalemleri geçiriyordu zaten, bu yüzden ben hiç memnun kalmamıştım. Bu yıl yani biraz daha iyi geçen senekine kıyasla. Özellikle şey çok hoşuma gitti benim. Eğer ıslak çalışıyorsanız, ki bullet journal'larımızda hepimiz çizim yapmayı seviyoruz. Burada renk dağılımlarını yapabiliyorsunuz. Bunlar özellikle niye hani bilgisi olmayan <laughs> arkadaşlarımız neden kalemlere su değirdin diye düşünebilirler ama bunlar özellikle suyla resim çizilmesi için ya da çizim yapılması için oluşturulmuş kalem.
O yüzden onları suyla aktive ederek deneme yaptım. Burada dağılmayı görüyorsunuz. Pigmentleri dağılmış ki olması gereken de bu. Arkaya geçirme konusu tabii ki o ayrı bir şey ama burada hiçbir şekilde şey yok. Yani dağılma bile yok. Her şeyi olduğu gibi emiyor. Emdiği için zaten arkaya çok fazla geçirme. Oo, iki sayfa arkaya bile geçirmiş. Çok fazla geçirme yapıyordu. Bu geçen seneki defterde arkadaşlar. Bu yılki defter. Ben geçen seneki defteri biraz kalem testi yaptıktan sonra arkaya çok fazla geçirdiğini gördüğümde normal ders notlarımı almak için kullandım. <laughs> Tarih, coğrafya, anayasa. Bu şekilde değerlendirdim. Çünkü defterin yapısı hoştu. Bir de geçen seneki defterde bu lastiğin sıkı olduğundan bahsediliyordu. İlk başta sıkıydı. Bıraktığımda tam hemen şundan göstereyim. Şu şekildeydi. Ama bir yıl kullanmanın ardından, ki daha da fazla kullanılabilir. Bir yıl tam olarak kullandım da sayılmaz. Son 4-5 ayda kullandım. Lastik bayağı bir gevşedi. Gevşemesi çok normal tabii ki. Ya da lastiğin gevşek durması bence çok normal ama geçen sene özellikle lastiğin sıkı durmasıyla alakalı da hani ne diyeyim reklamı yapıldığı için bunu da böyle belirtmek istedim. Şimdi sayfayı bulabilirsem bu kısımda kalsın. Ben kamera arkasında bunu doğru yere mi koyduk? Çok geride duruyor. Bunu da buraya koyayım. Birazdan tekrardan açacağız. Kamera arkasında arkadaşlar çok fazla uzun olmasını istemiyorum çünkü. Lamy Moleskine Galley Leather'ın Tomoe River kağıdı ki hangi marka olduğu önemli değil. Tomoe River kağıt genel anlamda kaliteli bir kağıt. Yani o kağıtla yapılan farklı markalardaki defterler var, öyle söyleyeyim. Bu da böyle ucuza 5-6 liraya falan aldığım bir defterdi. Hepsini kıyaslayacağım. <laughs> 5-6 liraya aldığım defteri ki bu kadar küçükken bullet journal olarak kullanma imkanı yok. Niye bu videoya ekledim? Moleskine'nin kağıdı çok kötü arkadaşlar. <laughs> Ne yazarsanız yazın arkaya geçiriyor. Onu kıyaslatabilmek için, hani pahalı bir defter olduğu için iyi bir şeymiş gibi beklentisi olan arkadaşlarımıza da böyle bir küçücük onu <laughs> göstermek istedim. Şimdi hepsine, kalemlerimin hepsini buradaki yaptığım sırayla yapıp, çizip, boyayıp, sulayıp geri geleceğim.
Ve Eternal defter incelememizin son kısmındayız artık arkadaşlar. Hepsini, bütün defterleri ne şekilde yazıldığını, ne şekilde boyaların dağıldığını ve arkaya geçirip geçirmeme durumlarını ayrı ayrı gösterdim. Bu arada şu yayılmanın ne kadar önemli <laughs> olduğunu su ve boyayla çalışan arkadaşlar çok iyi bilirler. O yüzden onları esasında video kameranın arkasına çekecektim ama videoyu çekmeye karar verdim ki yayılımını rahat görebilin diye. Bu geçen seneki Eternal, bu zaten bunun artık işimiz bitti. Bundan üretilmiyor bildiğim kadarıyla. Bunu kenara alalım. Şu anda Eternal'e rakip olabilecek bakalım hangi defterlerimiz var. Benim 4-5 liraya falan almıştım arkadaşlar. Bu üstünde etiketleri vardı. Beyaz beyaz büyük büyük. Onları çıkarttığımda alttan bu fiyat çıktı. Ben D&R'dan 4 liraya mı ne almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ki geçen sene zaten Instagram'da paylaşmıştım. Hem güzeller hem uygun fiyatlılar almak isterseniz diye. Burada baktığımızda şu kısmını açmak lazım. Son iki renk için. Arkaya <laughs> geçirmesi çok garip şekilde bunun biraz daha iyi. Daha az geçirmiş. Ama şeyden kaynaklı olabilir. Bundaki kareleri şöyle küçük yaptım. Kare yaptım yani. Bundakileri dikdörtgen yaptım. Dikdörtgen olanlarda daha fazla su kullandığım için belki olabilir ama şununla karşılaştırabiliriz. Şunların aynı. Yani hemen hemen aynı arkaya geçirmesi. Bu defterle. Bunun markası falan ne bilmiyorum arkadaşlar. Paylaş. Deftermiş. Markası defter. Evet, böyle bir marka vardı hatırlıyorum. Krem olduğu için bunu seçtim. Normal düz beyaz seçmek istemedim. Diğerlerinin hepsi krem ya, hani eşit olsun diye. Tomoe River kağıt zaten efsane durumda. Ben sadece kıyaslayabilmek için bunu şey yaptım. Bu videoya ekledim. Onu kenara alalım. <laughs> Moleskine zaten hiçbir şekilde, pardon, hiçbir şekilde hiçbir kalem testine girebilecek <laughs> kalitede bir defter değil. Ama kesinlikle Moleskine'yi çok seviyoruz. Onun kalbimizde ayrı bir yeri var. Ne boya dağılıyor, ne <laughs> yazdığınız şey düzgün şekilde duruyor. Arkaya olduğu gibi geçiriyor. Ama işte göz bebeğimiz Moleskine. Şu lastikli defterleri ilk yapan marka bu arada. Bilmeyen arkadaşlarımız için o yüzden göz bebeğimiz dedim.
Geçersek Leuchtturm'a, dünyayı sallayıp geçen bullet journal defteri ki 250 lira falan fiyatı arkadaşlar. Şu anda Türkiye'de de çok fazla lastikli, noktalı, krem renkli defter yapılabiliyor. Tabii ki istediğinizi seçip istediğinizi alabilirsiniz. Benim elimde Eternal olduğu için bu sene yeni hediye geldi. Geçen seneki de hediye gelmişti. Teşekkür ederim bu arada hediyeler için. Hediye gelmişken hem biraz kullanayım, biraz da hani böyle fikirlerimi sizinle paylaşayım istedim. Geçen senekiyle kıyasla kağıdının daha kaliteli olduğunu fark etmiştim ilk defteri açtığım zaman. Dokununca anlaşılıyor kağıtta çok fazla uğraşıyorsanız. Ama kalem testiyle birlikte gerçekten geçen seneden bu sene çok fazla geliştiğini çok rahat görebiliyoruz. Yayılma kısımları, arkaya geçirme kısımları zaten görüyorsunuz. Kendi tercihinize göre tabii ki seçebilirsiniz. Şu defter beni çok şaşırttı yalnız. Arkaya geçirmedi. Lamy'yi geçirmiş, Kaweco'yu geçirmemiş. Lamy geçiyor zaten. Benim şu mürekkebi, hani Lamy'nin mürekkepleri ayrı ayrı, Kaweco'nun mürekkepleri ayrı ayrı, hani pigmentleri farklı, renklerine göre pigmentleri falan değişiyor. Bunların hepsinin farkındayım arkadaşlar ama elimdeki kalemlerle test ettiğimde ki benim Lamy'min içinden gelen, onları ayrı yere koyuyorum. Lamy'min içinden gelen şey kendisiyle birlikte gelen, değiştirmedim ki M63 M mavi olarak geçiyor içindeki. Ben onu imza kalemi olarak kullandığımdan çok da sıkıntı değil arkaya geçirip geçirmemesi. Yani onunla hadi bir bullet journal düzeni yapayım, bir çizim yapayım demiyorum. Kaweco'mu da genellikle Tomoe River'ımın içine yazdığım için ondaki tonların ışığı çok hoşuma gidiyor. O da çok sıkıntı değil. Bullet journal'larda bizi esas ilgilendiren, yani genel anlamda söylüyorum esas ilgilendiren derken tabii ki herkesin kullanım amacı farklı. Çizim kalemlerinin arkaya geçirip geçirmemesi. CD <laughs> kalemiyle defterinize yazmayacağınıza göre CD kalemlere çok da sıkıntı değil ama bazı defterler CD kalemini bile arkaya geçirmiyor ya. Eğer o ki öyle bir defter varsa elimde, onu da siz de <laughs> görmüş olun istedim. Ne diyordum? Çizim kalemleri arkaya geçirmiyor. Bizim için önemli olanlar bunlar. Boya kalemleri şeyse suyla karıştırmayacaksanız arkaya geçirmiyor. Suyla karıştırmak isterseniz de kuru sulu boya. Şöyle Faber-Castell'in kuru boyaları var. Suyla aktifleşip böyle sulu boya kıvamına geliyor. Bunları kullanabilirsiniz. İlla ki su kullanacaksınız. Ama zaten bullet journal'larımız da bunlar, yanlış hatırlamıyorsam 90 GSM'de, bakmam lazım. Yanlış bir şey söylememek için ama yani 100 GSM'in altındaki kağıtlarda su kullanmak kağıdın kırışmasına sebep oluyor. Esasında kağıt arkaya geçirme ihtimali ne kadar azsa kağıt o kadar çok kırışıyor. Bunlar çok ayrı ve <laughs> detaylı şeyler. Her neyse onu da kenara koyalım.
Testimiz bu şekilde arkadaşlar. İlk izlenim olarak paket açılım videosunu zaten en başta gördünüz. Onun sesi de vardı ama normalde konuşarak çekmiştim ama garip bir şekilde ses kaybolmuş bilgisayarımda. Hatta bu videoyu çekmem o yüzden o kadar aksadı. Bu hepsine tek tek yazıp da deneyebilme <laughs> enerjimi toplamam <laughs> gerekiyordu. Genel olarak benim hoşuma gitti. Kağıt kalitesi de hoşuma gitti. Bir de geçen seneki defterden biraz daha fazla galiba yaprak sayısı. Şöyle baktığım zaman genişliği biraz daha fazla ama sebebi de bilmiyorum. Bunun haricinde bahsedeceğim şeylerden de bahsedeyim hemen. Şu kenar kısımlarında arkadaşlar birer santime denk gelecek şekilde numaralandırılmış durumda. Bu defteri ilk aldığımda bana çok güzel, çok kullanışlı bir şeymiş gibi gelmişti. Ama daha sonra kullandıkça, şöyle Mayıs'ımı açayım. Bunun videosunu da çekmiştim. O yüzden göstermekte sakınca duymuyorum. Şu arka tarafta mesela sayıların gözükmesi beni biraz rahatsız etti. Ya da burada düzenimi yaparken işte bir kısmını boyuyorum, diğer kısımdan sayılar çıkıyor falan. Bu beni gerçekten rahatsız etti. Ama hani şey yaparken, nasıl diyeyim, ölçüm yaparken ya da karelerimi böleceğim zaman direkt oradaki sayılara bakarak çizmek çok daha kolay oldu benim için. Bu arada <laughs> kullanılmış halinde görmüş oldunuz. Bunun haricinde arka taraftan cep yok. Ki öncekinde de zaten cep yoktu. Cep olması kullanışlı oluyor aslında küçük şeyleri koymak için ama koymamışlar cep. Ha, 90 grammış bu arada, biraz önce doğru <laughs> söylemişim. 256 sayfaymış arkadaşlar. Ben Nisan Bullet Journal videomda zaten biraz bahsetmiştim. Ama bunun için ayrı bir, bu defter için ayrı bir video çekmemiştim. Bunu da çekip böyle aradan çıkarmış olmak istedim. Umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur arkadaşlar. Faydalı olmuştur umarım ki. Çünkü Türkiye'de bulabileceğimiz her tipteki hani adı duyulmuş olan defterleri kalem testine tabi tuttum. En azından bir defter sizin elinizde vardır ama ona hangi kalemleri kullanacağınızı bilmiyorsunuzdur. Ona göre kalem alacaksınızdır. O noktada da faydası olacağını düşünüyorum. Videoyu editlerken bunun arkasına yaptığım kalem testinde boyalı kalemlerin isimlerini, pardon markalarını yazmamıştım. Markalarını da yazarım ki hangi markanın kalemi olduğunu görebilin. Hangi defterde ne şekilde bir renk bıraktığını görebilin diye. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha, bu arada merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazmaya çekinmeyin. Elimden geldiğince hızlı ve net şekilde cevap vermeye çalışıyorum biliyorsunuz ki.